Şey, biraz fazla oldu, abarttık sanki ha?
Canım her gün mü isteyecekler seni? Havan değişsin biraz. Bak bak. Dur. Şunu da taktım. Bakayım. İyi, böyle bile güzelsin ha.
Yani bir Allah'ın kulu da Fatih senin baba olarak rızan var mı diye sormadı ya.
Niye soracaklarmış Fatih?
Ne demek niye soracaklarmış abla? Babasıyım ben kızın ya. Benim kızım o. Değil mi? Babalık hakkı diye bir şey var.
Ne babalığı Allah sen. Sen şükret ki buradasın, mutluluğuna tanıklık ediyorsun. Ayrıca dönüşe olmaz desen seni dinler miydi?
Yok.
Ee,
Hak yani.
Kadıncağız çok tedirgin oldu adamın adını duyunca. Ne yaşadılar ki acaba? Dayın nasıl biri Somer?
Müjgan Hanım arıyor. Alo. Evet. Aha. Tamam. Tamam. Ee, ben orada olacağım Müjgan Hanım. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim Müjgan Hanım. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Dayı Bey benimle görüşmeyi kabul etmiş.
Aa, e hadi hemen gidelim.
Türkan sen gelme hiç. Ben seni eve bırakayım. Sen hazırlığını yap. Ben yalnız başıma gideyim.
İyi peki. Nasıl istersen.
Evet, makyaja hazır mıyız bakalım? Dönüş bu ne?
Ne?
Yani biraz komik olmuş.
Derya, gülme. Cevriye tutturdu saracağım diye şimdi açamıyorum bu saçı. Ne yapacağım böyle?
Aa, ama o yengemiz o bizim canım. Kırmamışsın, iyi olmuş.
Yok, ben böyle yapamam. Bu saçı açmam lazım.
Tamam dur dur ben açıp şöyle güzelce toplarım şimdi, tamam mı? Uzay aradı mı?
Yok, aramadım.
Aman iyi. Aramasın da zaten. Ucuz yırttım vallahi Dönüş. Baksana büyük sorunluymuş yani.
Biz bu akşamı bir atlatalım. Ben Serdar'la konuşacağım. Uzay'ın tedavisi için bir şey yapmamız lazım.
Kızım siz Serdar'la Uzay yüzünden kavga etmediniz mi?
Ya Derya tamam da çok insani bir şeyden bahsediyorum. Uzay daha çok genç. Onun o bataklıktan kurtulması için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Hepimizin. Pekala Serdar da yapacak yani.
Hay senin vicdanına ya. Serdar'ı kaybetme de. Zaten zar zor kavuştunuz.
Neyse Derya bak. Böyle olmaz, daha çok açman lazım bu saçı. Hadi bir şey yap. Ya gülmesene.
Aa, aşk olsun abi. Sen hala oturuyor musun? Git bir üstünü başını değiş.
Ya ne varmış üstümde başımda, iyi böyle işte.
Hı, aksi misin sen? Kızı gidecek diye huysuz seni.
Yok be Nezahat, huysuzluktan değil. Biraz önce kızımın boşanma davasından çıktım. Şimdi diğerinin sözünü keseceğim. Hayat çok garip ya.
Abiciğim, hayat garip değil. Onun bir düzeni var, bir adaleti var. Bildiğini okuyor, yolundan da şaşmıyor. Bak bize de onu yaşayıp görmek kalıyor.
Öyle. Gördüğümüzden mahrum bırakmasın da. Dünkü telaşımız bugünü tutmuyor. Dönüşte yuvadan uçuyor. İnşallah kaderi kardeşlerine benzemez.
Abla, ne zaman gelecek bunlar?
Gelirler, gelirler. Aa, kızım, memleketin bütün boyasını yüzüne sürmüşsün, ne yaptın?
Kırk yılda bir makyaj yapıyoruz abla. Sen de benden farksız değilsin. Yakışmış ama güzel olmuşsun.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.